Sevgili kahraman, bugünkü dersimizde kahramanın yolculuğu kavramının birinci basamağını konuşacağız. Birinci basamak sıradan dünyadır. Sıradan dünya bir filmin kahramanının kim olduğunu, neler yaptığını, nasıl bir dünyaya sahip olduğunu anladığımız aşamadır. on iki bölümden oluşan kahramanın yolculuğunun her bir basamağında bir film üzerinden kahramanın yolculuğunun o basamağının ne anlama geldiğini konuşacağız. Filmimiz ise Matrix. Matrix filminde kahramanımız Thomas Anderson'dır ve filmin başında bir bilgisayar şirketinde çalıştığını görürüz. Sabah dokuz, akşam beş işine gidip gelen e, sıradan bir vatandaş ve hatta iyi bir vatandaş olduğunu gördüğümüz Thomas Anderson geceleri ise hackerlık yapmaktadır. Thomas Anderson bir hacker'dır fakat birini ve bir gerçeği aramaktadır. Morpheus. Kahramanımızın içinde tutuşmakta olan bir arzu vardır. Bu arzu Morpheus'un kim olduğunu öğrenmektir. Ve bunun için sanal dünyada bir araştırmaya girişir. Ve bu araştırma sonucunda gerçeğe doğru bir yolculuğa çıkacaktır. Gündelik hayatımızda da kahramanın yolculuğuyla kendimizi, kendi yolculuğumuzu anlamaya çalıştığımızda birinci basamakta olduğumuzu düşünebiliriz. Şimdi ve burada hayatında neler yaşamaktasın? Hayatının sana sunduğu artılar ve eksiler nelerdir? Eğer isteğinin ne olduğunu anlamak istiyorsan Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine bakabilirsin. Belki şimdi ve burada ihtiyacın olan şey güvenlik ihtiyacıdır. Belki şimdi ve burada fizyolojik ihtiyaçlarını karşılamak zorunda olduğun bir yolculuktasındır. Ya da maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılamış olsan bile bunun ötesini araman gereken bir yolculuğa çıkmak üzere sıradan dünyanı terk etmeye hazırlanıyor olabilirsin. Kahramanın yolculuğunun birinci aşamasıyla bizim bir sonraki adımı atmak üzere hazırlandığımız aşama arasında hiçbir fark yoktur. İster rüyaların olsun, ister şimdi ve burada yaşadığın hayatın olsun ya da okuduğun bir roman ya da izlemekte olduğun bir film. Filmin kahramanının sıradan dünyasıyla senin şimdi ve burada kendini daha iyi anlamak için bulunduğun aşamanın da hiçbir farkı yoktur. Bir sonraki adımı atmak istiyorsan şu anda ayak bastığın noktada sağlam ve köklenmiş olman gerekmektedir. Yoksa ikinci adımı attığında düşebilirsin.